Bir döneme damgasını vuran, Kavak Yelleri dizisinde canlandırdığı Aslı karakteriyle şöhreti yakalayan Pelin Karahan, 2014 yılında Bedri Güntay'la dünya evine girmişti. Mutlu birlikteliklerini iki çocukla taçlandıran çiftin büyük oğlu Ali Demir, 7 başına bastı. Güzel oyuncu da oğlunun doğum gününü Instagram'dan paylaştığı karelerle kutladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdilerde TRT1 ekranlarında yayınlanan Kıbrıs Zafer'e Doğru dizisinde rol alan Pelin Karahan 2014 yılında Bedri Güntay ile hayatını birleştirmiş, çiftin devam eden mutlu evliliklerinde Ali Demir ve Can Eyüp adında iki oğlu olmuştu. Son dönemde verdiği kilolarla adından söz ettiren güzel oyuncu, sosyal medya paylaşımlarıyla da sık sık gündeme geliyor. Instagram'da 4.4 milyon takipçisi olan Karahan, son olarak büyük oğlu Ali Demir'in doğum gününü kutladı. 7 yaşındaki oğlunun küçüklük pozlarını yayınlayan ünlü isim, paylaşımına, "Ah ne ara büyüdün sen. Canım oğlum, ilk göz ağrım. Ali Demir'im 7 oldu bugün. Merhametinin hiç eksik olmadığı, kalbinin ve aklının doğru insanlarla buluştuğu güzel yılların olsun," notunu düştü. Karahan'ın paylaşımına, başta Bade Akçıl, Demet Akalın, Selen Öztürk gibi ünlü isimler olmak üzere binlerce beğeni ve yorum yağdı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.